Merhaba dostlarım, ben Serdar ve San Andreas Multiplayer'a, namı diğer Samp'a hoş geldiniz. Ee, geçen serverdan farklı bir server'a geldim. Bu arada ses problemini hala halletmeye çalışıyorum. Eğer sorun varsa e, şeyde de belirtin lütfen yorumlarda. Evet, dediğim gibi bu farklı bir server. Bir önceki server kapandı mı veya geçici bir süre kapattılar mı tam emin değilim. Neden burada doluk hiçbir fikrim yok. Böyle bir şey böyle bir şey yapmaya karar vermişler ahbaplar. Ve bol bol bölge var gördüğünüz gibi. Bu tarafta bölge var mı? Bu tarafta da bol bol bir bölge var. Bu çok hoşuma gitti o zaman. Ben direkt dalacağım. Ben sniper'ı seçtim bu arada. Onu da söylemek gerek. Ha. Sniper. Şimdi bir help yazalım. Bakalım. Help me text. Uh, C ranks. Ranks diyelim. Tamam. Uh, Corporal için rank beş, benim için rank beş gerekiyor. Uh, o zaman mühendis olabilirim. Lütfen şey yapma. Lütfen şey yapma. Lütfen devirme. Sağ ol. Ee, mühendis olursam tankları kullanacağım. Tankları kullanırsam bu oyun tadından geçilmez. Ve devam ediyoruz. Onun için de bin kişi öldürmem gerekiyor. Oha! Şuna bak. Field Marshal on bin skor. elli bin skor. Şuna bak. Prestige Weapons. Lan ben hayatım boyunca uğraşsam onu yapamam. Onlar dediğine bak. Bir şey sürekli burada patlıyor. Ve adam hakkı rahmeti ne kavuşur. Herhangi birisi mi beni görmek istiyor yoksa? Hadi lan! Sniper olduk, bana verdikleri silaha bak. Harika silahlar veriyorsunuz vallahi ya. Sniper'ın harika silahları <laughs> var. Ne kadar saçma bir şey ya. Sniper aldım, verdikleri silaha bak. Neyse, iyi iyi. dört bin üç yüz bir aldım. Oo. Dur bakayım skorum kaç olmuş. Tabii beş. Görün abiniz burada beş skor. beş öyle az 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 buz bir skor değil. Bayağı iyi bir skor. Ya inşallah burada şey yapan yoktur ama ha. Ee, hile yapan. Öyle olursa ki. Merhaba ahbap. <laughs> Oh, düşmana kapılarını açıyorsunuz. Ne kadar şey bir ülke burası. Lan! Oha! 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 Altı skorum oldu. Evet. İlerliyoruz. Hiçbir şey yapmadan bir adam öldürdüm. O kadar. O adam zaten... Bekleyeydin ya. Allah, adamın arkasından geliyor, adam beklemiyor. Seaside mi? Burası Seaside mi? Burası bana daha çok gaz yeri gibi. Ne oluyor lan? Hemen değişti burası ha. Hemen değişti burası. Ne oluyor? Ne oluyor? Kim aldı burayı gene? Kim aldı burayı gene?
Hani yirmi beşten geri sayan yok. Birisi mi geldi daha, ne oldu? Hiçbir halt anlamıyorum yalnız. Burada diğeri de en azından böyle yirmi beş saniye beklediği zaman sayıyordu onu. Aa, bak onu orada gösteriyor. Bakın orada gösteriyor. Orada K kill yani öldürme. D ise death yani ölüm. Aha. Aha. üç skor almışım burası için. Sadece burası için. Süper. Bunu daha çok seviyorum. Bu tür motosikletler daha iyi. A T V'den daha iyi en azından. En azından şu quad'dan. Quad bike man nedir artık oysa. Neyse. E, merhaba ahbap. E, nasıl gidiyor işler? Seninle sonra görüşürüz o zaman. Buradan çalabilir miyim acaba? Kamyon falan onların böyle ana şeylerini. Düşünüyorum da acaba oraya gitsem. Big Ear'a. Kim bana engel olacak? Ha? Elimde de M dört varken. Clark. Neden bunlar Cluckin' Bell'i çalmak istesinler ki? Ama anlamıyorum hani. Şey açıdan ne, ne biçim bir önemi var onun askeri açıdan? Yemek mi yiyorlar orada? Zaten Cluckin' Bell abi. Adamlar zaten ta, sa, sağlıksız. Ben talihsiz diyecektim. Ben talihsiz diyecektim. Sonra sağlıksız dedim. Bakma geldi. Gel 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 gel. Gelmek, gelmek isteyen gelmek. Ha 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 ha. Ha öyle olur. Helikopter az önce despawn oldu. Evet arkadaşlar, helikopterin despawn'una şahit olduk. Neden bunu söyledim hiç bilmiyorum. Cluckin' Bell Restaurant is under attack. Güzel. O güzel değil yani. Az önce bölgeyi ele geçirdik. O güzel. Hem de ben yaptım bunu. Ben. <laughs> Ve şu anda keçileri kaçırmak üzereyim. Zaten hiçbir zaman iyi bir çoban da sayılmazdım. Diyerek soğuk espriyi patlatırım ve bu güzel, o sıcak yaz akşamında etrafa bir güzel serinletiriz. Lan çıksana! Adam özürlü gibi sürüyor ya. Her neyse hiç fark etmez. Şuradan giderim. Şuraya alırım. Bö herkese. Benden bir bö. Ya bö'nün ne olduğunu biliyor musunuz siz? <laughs> Bilmiyorsunuz. Size demiyorum dostlarım, adamlara diyorum. Adamlar yalnız orada bekliyor. Bir tanesi sniper'la gelecek böyle dibime sıkacak bir tane. Ben orada hakkı rahmeti boylayacağım. Hakkı rahmetime kavuşacağım. Haydi atalarıma kavuşacağım. Hadi ahbap hadi çabuk ol. Hah.
Daha ele geçirmemiz gereken çok bölge var ve hiçbir yerde durmamamız gerekiyor. Bunun farkında mısın sen? Ha? Bunun farkında mısın sen? Hiç zannetmiyorum. Tamam. Şimdi skorum on yedi oldu. Baya güzel ilerliyorum şu an için. Daha sonraki ilerlemeler nasıl gider onu hiç bilemem. Çünkü şu ana kadar şanslıydım. üç tane bölge ele geçirdim. Üçünde de kimse gelmedi. Bir tane adam öldürdüm. Bana bak bana bakmıyorken yani ya çok şanslıyım <laughs> ya da çok proyum. <laughs> Tabii ki de. Tabii ki. Adamlarımız nerede? Merhaba adamlar. Orada tuhaf tuhaf korkunç heykelleri görüyoruz. Onun hakkında da bir video çekeceğim arkadaşlar. Siz için merak etmeyin. Oo, aklıma çok güzel fikirler geliyor. Örneğin şuradan patlatabilir miyim onları acaba? Acaba? Hayır. Çünkü hiçbirini göremiyorum. Wow. Helikopterlere bakın sadece. Ha, helikopterim, helikopterim evet. Son model helikopter böyle. Şey, motorum hala yanımda. Güzel bu. Güzel, güzel, güzel bir şey. A, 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 a. Ben de bu tarafa gidiyorum. Çünkü ben deliyim. Direkt düşman bölgesine dalmak istiyorum. Ben kanıma falan susadım. Bir şey oldu bana bugün. Düşman illaki buradan geçecek. Geçerken beni de bir, bir güzel arada harcayacaklar. Sen gelsene mi buraya ahbap? Ah, yandık. Diğer ahbap nerede? Lan gebersene! Şerefsize bak. Neyse ben e, bir şey öğrendik. Bu bölümde ne öğrendik arkadaşlar? Şöyle bir şey öğrendik. Ee, ne? Assault'u mu seçtim? Ben neden Assault'u seçtim? Ben ne diyorum? Bende neden sniper yok? Herhalde sniper olmaz. Assault seçmişim. Bu ne be? Hem Burger Shot'ın dibindeyiz. Üst, askeri üstümüze bak. Burger Shot üzerine kurulu. Sıcak sıcak hamburgerlerle onları yakacağız. Sağlıksız sağlıksız. Ama nefis. Oo, orada bir adam dolaşıyor. Kim o acaba? Kimsin sen kardeş? Sen kimse değilsin. Ben onu öğrendim şu anda. Sen sniper'sın galiba. Haritada görünmüyorsun. Evet, bundan neredeyse eminim. Uzmanlığıma başvurarak senin bir sniper olduğunu iddia ediyorum. Şuradaki şey beni çok zor duruma düşürüyor ama. Hadi be, burası ele geçirilebilir bölge mi? Ben bunu bilmiyordum ya.
Peki anlaştık o zaman. Ben burada takılıyorum bundan sonra. Eyvallah. Hey! Sen kimsin? Sen bizdensin. Tamam, sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. O kafatası ne? Kafatasını merak ettim. Bizim araç mı? Resmi ma- makam aracı mı? Ne? Hadi içeri gelin bakalım. Merak içinde kaldım. Beni meraklandırdılar. yirmi üç olmuş skorum. Ya yarıya geldik. Bu ne? Defense. Air, Air Strike R elli bir. Aa, tamam. Ha, tamam. Zaten fazla da umurumda değildi. Allah Allah. Onların ben silahlarına mı kaldım? Ben bunu sürebilir miyim? Dalga geçiyor ona. Vallahi mı? Ha, bunun silahı yok, tamam. Hadi be, silah yok. Neyse, sorun yok. Adamlara gidip şey yapalım birazcık. <laughs> Gidip birazcık onları doğrayayım ben. Adamları doğrayacağım. Ee, onları hep bunlar, bunu da öldürebilir miyim? Lütfen ateş etmeyin. Neyse efendim, lütfen. Lütfen yalvarıyorum. Bak yalvarıyorum, yakarıyorum. Lütfen ateş etme. Nereye gideceğimi ben gayet iyi biliyorum. Cluckin' Bell'in orada birileri vardı değil mi? Tabii ki vardı. Hiç olmam mı? Hiç olmam mı? Burada kim var? Sen bir gelsene buraya. Gel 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 gel. Bak bak. Ha, oradan birisi daha geliyor. Ben senin... Sen bekle orada, bekle bekle. Ha tamam, beklemene gerek yok. Adam gebertti beni. Evet, ben de gittim. Dostlar, ben de gittim. Evet, ben bunu kullanmak istiyorum. Bakalım bu ne işe yarayacak. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece araba. Motor kullansam çok daha iyiydi. Aa, şurada bir mavi kişi var. Mavi bir kişi.
Adam ölmedi mi? Neyse hiç fark etmez. Bunlardan birini sürebilir miyim? Lütfen bunlardan birini sürebildiğimi söyle. Lütfen yalvarıyorum. Bak yalvarıyorum, yıkarıyorum. Benden bir daha bunu beklemezsin. Tabii ki süremem. Ulan bir daha söyle, bir daha yalvarırım sana. Ya hiç sorun yok. Ben ele geçirmeye devam edeceğim. Ben çok azimli bir insanım. Bizim evde çok azim var. Ya. Zamanında biz azim üretirdik. Satardık mahalleye. Peki. Şimdi nereye hücum ediyoruz? Ordu. Sol tarafta birileri duruyor. Hey birileri. Senin yanına geliyorum. Tahmin et ne olacak? Lan. Ho, evet, bu bölgeyi ele geçiriyoruz beyler. Birisi bana yardım etsin lütfen. Yoksa bir başka birileri gelip benim tam... Ne? on skor mu? Sağ olasın kardeş. Hadi. Hadi üç. Hadi üç skor kazanmam gerek. Hadi. Daha bir kişi öldürmüşüm. dört kere ölmüşüm. Aa, kazandık. kırk bir oldu. kırk oldu. Birazdan kırk bir olur. Hiç sorun olmaz. Hey! Benim arkalarını almak istiyorlar. Bu çok yanlış oldu. Yanlış. <laughs> Yanlış anlaşılacak. Beni arabaya aldılar. Bu da yanlış anlaşılacak. Ekranda çocuklar var. Hey! Ah, ah, yanıyorum, yanıyorum. Sen buraya bir gelsene. Sen buraya bir gelsene. Allah belanı versin senin. Adam öldü. Ben mi öldürdüm? Ha ben öldürdüğümü söyle. Hayır ben falan öldürmedim bu adamı. Neyse yerinde iyi, iyi, iyi. Hepsini alıp kaçtın değil mi? Şerefsiz pislik. Sen bir gelsene buraya. Siz bir gelsenize buraya. Vay şerefsiz, o kadar mermi harcadım gene ölmedi. Sen bir gel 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 gel.
Ha ne oldu? Yemedi mi ha? Ne oldu la? Kim sıkıyor bana? Thomas Z Z Z diye birisi beni öldürmüş. Hiç du... Aleyküm selam. <laughs> Bu neydi lan? Adam geldi bizim bölgede doğdu. kırk iki oldu en azından. İyi. Asistleri saymıyorlar ama neyse. Hiç sorun yok. Hiç kırılmadım ben. Çünkü ben kırılmaz bir insan. <laughs> Asistleri saymıyorlar. Yani hiç sorun yok dediğim gibi. Ben çok cool bir insanımdır tabii ki. Ben çok soğukkanlı bir insanım. O yüzden cool diyorlar ya. <laughs> Bir espri daha. Şimdi nereye giriyoruz? Aynı yere. Adamlar sürekli gafil avladığım yere gideceğim ben. Bakalım ne olacak. Ah, çarpacağız. Heh, tamam. Çarpmayacakmışız. <laughs> Aşırı tepki vermiş olabilirim biraz ama dediğim gibi ben cool bir insanım. Hiçbir sorun yok bunun hakkında. Dur bakalım. Oo. Beyler. Siz kimin bölgesini kimle alıyorsunuz? Bas. Peki. Tamam. Anladım. Alın. <laughs> İstediğiniz kadar alın. Hiç sorun yok. Ne güzel merdiven yapmışlar öyle gerizekalılar. Bunu atabiliyor muyum? Lan hadi lan. Neyse. Şuradan devam edebiliriz. Hmm. Birilerini ezmek istiyorum. Canım bugün çok döner çekti. Tıpkı pervanesi gibi. <laughs> I love Walking Dead. Teletubbies. kırk üç skorumuz var. İyi gidiyoruz şu ana kadar. Bir yedi skor daha alırsak rank iki olabiliriz. Rank bir olabiliriz daha doğrusu. Şu anda rank sıfırım. Çok mantıklı, mantıklı görünse de. Evet, çok mantıklı görünse de şu anda rank sıfırım. Ahbaplarımız burada mı? Hayır. Kaç. Kaç. Yok ya, ben de <laughs> ben onu kastetmedim zaten. Siz kendi halinize takılın. Benim bende füze yok. Ben dışlayın siz. Savaşınızda beni dışlayın, tamam mı? Bende füze yok. Dur bakayım şuradakileri bir güzel doğrayabilir miyiz? Artık döner mi yaparız? Başka türlü bir kebap mı yaparız? Hiç bilemem ama bakalım. Doğrulayabileceğimizi düşünüyorum. Adamlar hemen burada bekliyor.
Neyse ben helikopterin için etmeden önce buradan bir ayrılmamız gerekecek bizim. Gel lan helikopterleri kapıştıralım hadi gel. Benimkinin sesi kesildi. Adamın helikopteri daha güçlüymüş. Aha. Adam orada vallahi. Ben geldim. Adam mı öldürdüm? Aha. Ne oldu lan? Aa, birisini patlattım. <laughs> Ne güzel. Oo, bu taktik bayağı hoşuma gitti benim. Bu taktik bayağı hoşuma gitti. Ama ve lakin burada kesmem gerekiyor arkadaşlar. Videoyu burada durdurmam gerekiyor. Umarım hepiniz çok eğlenmişsinizdir. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hayatta yüksek çözünürlüğe sahip olmanız dileğiyle. Bye bye.